ELAZIĞ'DA 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla bisiklet turu düzenlendi.
Elazığ Bisikletliler Derneği 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için anlamlı bir etkinliğe imza attı. Öğretmen evi önünde bir araya gelen Bisikletliler Derneği üyeleri bu kez pedalleri kadına şiddete hayır demek için çevirdi. Bisikletliler Derneği İl Temsilcisi Atakan Özdal, farkındalık yaratmak için bu etkinliği düzenlediklerini söyledi.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak ve farkındalık yaratmak amacıyla bisiklet turu düzenledik. Buradan tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Dernek üyeleri ise tüm kadınların gününü kutladı.
Toplumun beklentilerinizin ışığınızın söndürmesine izin vermeyin. Kendinizi sevin, kendinize saygı gösterin. Bizler hep birlikte güçlüyüz. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Yine aynı şekilde böyle etkinliklerle bir farkındalık yaratmak çok güzel oluyor. Tüm dünyada herkesin Kadınlar Günü'nü kutlarız.